Merhaba, Delivery Simulator oynayacağız. Delivery İngilizce en sevdiğim şey. Delivery, delivery diyesim geliyor. Play, Capture. İki tane yer alabiliriz galiba. Gidip şuraya claimleyelim. Bakalım nasıl bölmüş. Daha ilk kez gidiyorum. Daha ilk kez sizinle beraber oynayacağım. Belki birazdan e, izleyicilerimiz katılır ve bize kodlar verirler. Ben de sizinle bunları bu sırada paylaşmış olurum. Önce shelf yapmamız lazım yere gidip. E, yerimize gidip build moda girip buraya bir tane şey yapmamız lazımmış. Evet. E, zaten başka da yok. Tamam. Bir tane koyduk. Okey. Gidip biraz kutu alalım. Ha, E mi alıyor?
İki tane alma hakkım var.
Okey, E'ymiş ya. Ben de tıklayıp tıklayıp duruyorum. Teşekkür ediyorum ya. Evet, geldi. Kodlarımız geldi. Hemen size kodları paylaşayım. Bunları gidip şey mi koyacağım? Arabaya mı koyacağım?
Bu yeşil şeyin içine mi koyacağız, arabaya mı koyacağız?
Tamam. Önce şey koyuyorsun sanırım. Yere koyuyorsun. Hemen kodlarımızı girelim. İlk kodumuz deneyelim. Ee, yetmiş likes. yetmiş ile başlamışlar. Çok hali değil. Tatlı değiller mi? Hatta yetmiş beşte elli beş like'la başlamışlar. elli beş likes çalışıyor. Ee, kırk K likes. Evet. Sonra like. Bunlar like seviyormuş. Bu arkada bunu yapan arkadaşlar like seviyormuş belli ki. yirmiden baş. O, keşke şunu kopyalasaydık ha. Like.
Sonra arabayı sürün. Rare box drop oluyor bu arada orada.
Ee, like was ten.
Kod nereden yazılıyor?
Sağ altta. Hemen sağ alttan yazılıyor.
Ha.
Bu like e, like goal on altı var bir de altı var. Bir de şunu da yazmayı unutmayın. Secret Cash. <laughs> Artık şeylerden vazgeçmişler muhtemelen. E, like saymayı bırakmışlar. Ve buraya gelmişler. Bayağı paramız oldu. Şimdi bunları arabaya mı koyacağız buradan topladığımız şeyleri?
Şimdi bu kadar paramız oldu da ben ne yapacağım?
Yer alacaksın işte. Evet. Üç tane şeyi arabamıza koya taşı. Bunları birer birer mi taşımam gerekiyor? Birer birer taşıyabiliyorum. Araba kaç tane alıyor içine? Arabada üç tane alıyor tabii başta.
Kendisini, kendiniz deliver edeceksiniz paketleri.
Bir paketleri biz mi deliver ediyoruz? Çok enteresan.
Hı hı, arabaya.
Güzel. Tamam. Doldu. Ee, tamam evet. Git diyor.
Aa çok enteresan lan şeyi. Arabanın gör görüntü şeyi çok enteresan. Kamerası. Arkadan alıp bir tane koyuyorum deme bana ya lütfen. Gerçek mi be?
Arabayı biz mi süreceğiz peki?
Hı hı.
Tamam al git işte, al git, sal beni de. He, yeni araba alabilirmişim.
Sürmesi aşırı iyi ya.
Aa diyor ki sonra Amazon'a dönersin. İş diyor ondan sonra Amazon'a döner diyor. Anladın mı diyor. Otomatik diyor bu işi yaparız diyor. Abi paketlerimi bırakayım da sonra bir paramız var çok şükür. O parayla bir şey alalım. Başta muhtemelen araba ve e, drone almak mantıklı gibi geldi şu anda bana. Şunları koyalım. Ha, iki tane mi koyacağız buraya? Ha, güzel. E, bir kod daha bulmuş izleyicilerimiz. Bu arada siz de Twitch'ten bizi takip edersiniz. Beraber oynayabiliriz böylece. Box'sız ünlem. Yanlış okumadıysam yanlış okumadım. Ya da yanlış yazdım.
Bakayım. Boxes.
Box'sız ünlem çalışmadı. Galiba B'si mi büyük acaba? B'si büyük deneyelim. Ya da şu anda izleyici memnune geçiyor. Ya da ee, çalışmayan bir kod artık.
Aynen çalışmıyordur.
Yani bir süre sonra boz şey kodlar bir süre sonra geçerliliğini kaybediyor ya.
Aynen.
Onlardan olabilir. Şuradan dronecuya bir uğrayalım. Droncu abi, droncu abi.
Arabayı sürmesi aşırı keyifli ya.
Benim ne kadar param var? dokuz K param var. beş K param var. dokuz K bir tane drone satın alacağım. Tamam. Ha. on iki K'ya da delivery alalım bir tane. Bak bir tane sketching aldık. Bir tane delivery aldık. Tamam şu anda gayet iyi durumda. Ha, ha drone'u buraya place'ledim.
Bu arada alanlarımız da
Tamam. Hadi bak gidiyor baba baba. Gördün mü? Buraya da bunu koydum. O da dağıtacak. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar basit bir oyun. <laughs> Şimdi o gidip alıp onu dağıtıma. Hadi bakayım. Hadi. Sen lan.
inşallah.
Mis. Temiz. Hadi bakalım. Kolay. Easy money. Easy money. Götür. Ee, dağıtım drone'dan birkaç tane daha alalım. Tamam mı? Bu ne? Bunun ömrü?
Nereden aldın?
Ömrü mü var lan drone? Benim dükkana gel, benim dükkanın karşısında. Drone'un şarjı bitiyor galiba. Sonra kendi şarj ediyorsundur inşallah diye düşünüyorum.
Karşıdan bir dağıtım drone'u daha alacağım. Gidiyorlar. Tiplere bak. Uzaya gidip kayboluyorsunuz değil mi lan? Öyle kafamıza göre gidiyoruz diyorsunuz değil mi? Yalandan kim ölmüş ya? Yalandan korkmam, yılandan korktuğum kadar. Paramızı ne? Parayı boşa harcamayı başardık mı? İnanılmaz güzel bir şekilde paramızı boşa harcadık. Çok iyi oldu. Bir dakika da biz de şey çıkalım ya. Ayıp ediyorsunuz. Aslında biraz raf alsak ama ihtiyaç da yok ki. Drone zaten ver lan. Boş boş durma, git. Yenisini getir. Orada birisi kargosu kaldı ha. Üç gün orada bekleyecek o kargo, biliyorsunuz değil mi? Karga. O kargo orada birkaç gün bekleyecek ha. Bak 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 nasıl geliyor para, gördün mü? Dronlar çalışıyor beyler.
Şaka mı bu ya?
Gerekiyorsa geri geri yani. Bizim kargocular geri geri gitmediği için kargolarımız geç geliyor abi. Bak yılan gibi olsan.
Tam bot var lan burada.
Ben geldik evde yok mu deyip geçiyorum abi.
Bu ne? P K Box ne?
Oy.
Abi sanırım iki tanesini bir tane yapıyor. Large aldıysan yani.
İki drone şeyini bir drone şey mi yapacak?
İşte büyük kutuları küçük yapıyor herhalde, anlamadım.
Aynı yere gidecek olan kutular mı şey? Bakayım. Ver lan. Tamam.
Bana şunu söyle. Biz kargo şirketi miyiz?
Öyle.
Combine ettim. Değişik bir şey oldu.
Hı hı.
Tamam.
İki tane, iki tane oldu.
Getir lan drone. Şş, koy bakayım. Heh.
Ya drone almam lazım.
Tamam. Bunları birleştirelim bakalım. Drone çalışıyor mu lan? Bunların hepsini birleştirelim bakalım. Belki daha fazla para verecektir koyacağımız şeyler. Onun altın mı yoksa şey mi olduğunu bilmiyoruz değil mi? Ah, parlıyor. Kutum parlıyor. İşte bu parlak kutu. Evet, parlak kutuyu veriyorum şu an. Çok heyecanlı. dört yüz yetmiş beş gold. Çok iyi. İyi para. İyi para. Gene kutum parladı. Gene kutum parladı. Beyler kutularınızı parlatın. Bir tane daha parlatalım bakalım. Hadi bakayım. Oradan güzel güzel büyük bir tane seç gel be. Benim drone da bir tık dandik gibi. Hep küçük kalıyor. Haydi. Büyümedi. Arabayla geziyorsun dostum.
Bir de araba araba parasına bak, fiyatına bakalım bir.
Saçmalık mı?
bir K. Hadi bakayım aslan. Geri koy lan, yanlış yer aldık. Sana şöyle söyleyeyim, tertemiz. Kesinlikle birleştiriyoruz. Birleştirdikçe temiz temiz para geliyor.
Nasıl birleştiriyorsun?
O pika baksan işte.
Tamam, birleştirici niye para geliyor o kadar anlamadım.
Ee, kutunun şeyi değişiyor. Rare'lığı değişiyor. Arabacı burası mıydı ya? Ha, gidiyor bak bizim dronlar. Ne haber dostum? Skin mi? Skin'de ne var ki? Fena oyun değil. Özür dilerim. Hareme döküldü aç gibi su içtim ama. Ne kadar lan bu araba? Ha, arabaların da çarpanı varmış bu arada bak. Alacağınız arabanın çarpanı var. Kaç kutu taşıyabildiğinin yanı sıra bir de çarpanı var. on yedi K'ya şunu alırsak beş kutu. Ama ben beş K'ya bunu alıp yok ya. Ha, yok şunu almayacağım. Şey, drone'a yatırım yapmayı planlıyorum ben. Bir drone ne kadardı? Bir drone on iki K falan galiba bir drone.
altı on iki.
Ne? iki bin iki yüz geldi bundan. Şaka mı bu?
İşte Delivery on iki K, yirmi K'ya bir tane var. Bu daha mı hızlı gidiyor? Kapasitesi iki. Yok kapasitesi, evet kapasitesi iki. iki tane götürüyor. Wow, yirmi K şundan alalım. Aa, çok iyi.
yirmi K'ya biriktireyim ya.
yirmi K yok, büyük drone'dan alalım bir tane. Şuraya bir tane daha shelf yapalım mı? Çünkü bu manyak.
Ee, drone benim sadece buraya paket getiriyor iyi de. Paket götüren var mı?
Parayı boşa harcadım galiba. Biraz önce box'ı geliştirip parayı boşa harcadım. Aynen öyle. Burayı geliştirmem neye yaradı hiç fikrim yok. Çok mutsuzum şu anda.
on K para mı verdin?
Evet.
<laughs> Onu ben de aldım yanlışlıkla.
Ne aldınız?
on K aldım da neye yaradı hiç fikrim yok ya. Ama oyun bu. Çok keyifli bir oyun. Ben çok beğendim. Baya baya eğlenceli ya. Hiç fena oyun değil.
Çok iyi ya.
E, sarıyor. E, onun gibi daha fazla Roblox videosu izliyorsanız abone olmayı, işte yorum yapmayı vesaire unutmayın. Teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin.